Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Avusturya'da Türk camilerine kalleş saldırı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da, terör örgütü P K K yandaşları, Avusturya Türk İslam Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Birliği Merkez Camisi'nin ardından on altıncı bölgede bulunan bir başka camiye daha saldırdı. Avusturya Türk İslam Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Birliği'nin merkez binasının giriş katındaki camları kırarak fiziki zarar veren terör yandaşları, on altıncı bölgedeki Ebubekir Camii'nin geçici ibadethanesinin dış duvarına da terör örgütünün propagandasını içeren yazılar yazdı. Anadolu Ajansı muhabirine konuşan Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun, Regaib Kandili'nin kutlandığı bir gecede iki camiye yönelik düzenlenen saldırılara ilişkin açıklama yapmak zorunda kalmaktan duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Ceyhun, ibadethanelere saldıracak kadar alçalan saldırganların video görüntüleri yetkililere verildi. Beklentimiz hızla yakalanıp adalete teslim edilmeleri, vatandaşlarımız merak etmesinler, yetkililer ile temas halinde, gerektiğinde işbirliği yaparak gereken adımları atmaktayız, dedi. Avusturya'da toplumun huzurunu bozmaya yönelik bu tür saldırılara karşı yetkili makamlarla her türlü işbirliğini yapmaya hazır olduklarını kaydeden Ceyhun, olayların takipçisi olacaklarını aktardı. Avusturyalı yetkililerden saldırılara kınama. O arada, Entegrasyon Bakanı Susanne Raab ve çeşitli siyasi parti temsilcilerinden saldırılara ilişkin kınama mesajları paylaşıldı. Raab, saldırının en şiddetli şekilde kınanması gerektiğini belirterek, ibadet özgürlüğünün önemine işaret etti. İktidardaki Yeşiller Partisi Entegrasyon Sözcüsü Faika Elnegaşi de Avusturya Türk İslam Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Birliği'ne yönelik saldırıyı sert bir şekilde kınadığı belirterek, saldırının ibadet özgürlüğünün yanı sıra demokrasiye yapıldığını vurguladı.